Bana komik bir bilmece sorar mısın?
Bir hayvanın aç olmadığını söyleyen ilimiz hangisidir?
Bilemedim, hangisi?
Tokat.
Bir sepette 10 tane yumurta var. Altı çıkarsa kaç yumurta kalır?
Bunda bilemeyecek ne var? 4 kalır.
Emin misin? Selam, Mor Kalp TV kanalımızı takip ediyorsanız bizden 5 lira kazanacaksınız.
Mehmet. 5 lira mı?
Evet.
Bari 10 lira daha ver de ekmek alalım.
900 artı 800 bölü 2 kaç eder? 400 eder.
Nasıl hesapladın abi?
Bir anda.
Ya ben var ya Maraşlıyım. Bu işlerin uzmanıyım.
Merhaba, İsviçreli bilim adamları insanların 200 yıl yaşaması için araştırma yapıyor.
Yapsalar ne olur? Bizimkiler bu sefer emeklilik yaşını 165'e çıkarırlar.
Selam, kitap okur musunuz?
Vallahi geçen gün evde kitap gördüm. Üstünde okuma kitapları yazıyordu. Ben de okumadım.
En çok yakan araba hangisidir?
Hangisi olacak? Tabii ki market arabası. Ben gidersem 1000 lira, hanım giderse 5000 lira yakıyor.
Ölürseniz mezar taşınıza ne yazılmasını istersiniz?
Ömrü yarı da aklı karı da kaldı yazsınlar.
Bugünlerde en çok düşündüğünüz şey nedir?
Evde durmayınca kira boşa gidiyormuş gibi geliyor.
Bize bir şarkı söyler misiniz?
Öyle deli gibi söylüm mü, öyle de deli gibi esme başım dönüyor.